Neden bu kadar ciddisin? Evet, bugün Granny üçte kapı kaçışı yapıyoruz. Daha fazla Granny videoları için like atmayı unutma.
Ulan o kadar Granny oynadık, herhalde en korkuncu Granny üç.
Slender'ına abla gözünü seveyim, bizi bir bırak be, gözünü seveyim. Aniden karşımıza çıkıyorsun, bizi korkutuyorsun.
Slender'ına çıkmadığı sürece sorun yok.
Merhaba Granny teyze.
Abi dur gelme abi. O, oğlum. <laughs> Oğlum ne güzel başlangıç yaptık öyle ya. Çok iyi başlangıç değil miydi?
Görmedin beni, görmedin, gözünü seveyim, görmemiş ol.
Ha ne oldu oğlum, ne oldu, görmedin mi beni, görmedin mi, görmedin.
Arkadaşlar bunlar kolay ya.
Tamam, Granny yukarı çıkıyor sanırım abi, parça bulmam gerekiyor.
Abi beni nereden gördün, maşallah X-ray mi var kral?
Kapıyı aç abi, kapıyı aç, gelme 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 gelme, dur dur dur. Umarım bugün kapı kaçışı bizi rol.
Konuşamıyorum abi, heyecandan konuşamıyorum ya.
Oğlum yarasa sesleri geliyor lan. Kral burada bir giriş olacağı adam mı?
Abi sen benim gittiğim girişlere niye geliyorsun Granny ya?
Arkadaşlar teyzemiz bizi o kadar çok seviyor ki aga peşimizi bırakamıyor.
Oğlum ta yeniden ön kapıya geldim. Umarım buradan çıkmasın Granny.
Dede de oradan geliyor. Abi bu nasıl bir fantezi be kardeşim be. Lan bir de uzaktan sıkmaya çalışıyor.
Hayırdır kardeş, bak elimde taş var, atarım kafana.
Artistik yapma bana. Arkadaşlar tutmayın beni. <laughs> Bak bir de ayı kapan atmış.
Sıkma sıkma sıkma, şaka yaptım.
Oğlum ben Granny acaba bize ayı mı demek istiyor? <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım. Uh.
Altıma yapıyordum ulan silendirne, ulan silendirne.
Oo dedenin karizması şaka mı?
Popişine weapon key atsam ne olur?
Abi o weapon almamız lazım. O daş atar almamız lazım. Sapanı sapanı daş atar ne kral? Abi bak ikisi de oraya girmiş. Şaka mı bu ya? Oğlum bana tezgah mı çekiyorsunuz lan?
Granny arkamda, arkamda. Gelme, gelme, gelme abi. Abi gelme abi.
Bir dakika şuraya gitmem lazım. Sakin, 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 sakin. Aa Teddy'yi buldum. Abi Teddy'yi buldum. Çok iyi oldu bu. Bir dakika Granny geliyor. Abi dakika bir gol bir. Slender'dan parçayı kurtarıyoruz. Çabuk ol. Gel şuraya, Granny geliyor.
Ne oldu oğlum, gelemez ki gelemez ki, şaka yaptım, gelme abi, abi gelme abi.
Tamam, paçayı kurtardım sanırım. Aga şu Teddy'den paçayı kurtarmamız lazım.
Merhabalar Slender'ın Hanım, nasılsınız? Bir çay içmeye ne dersiniz? Hayır mı diyorsunuz? Arkadaşlar Slender'ın da red yedik ya.
Aga güzel bir parça ver. Bu ne abi, trene? Oğlum bu benim işime yaramaz ki. Ben trenden kaçmayacağım ki. Dede ne yapıyorsun? Düşünseniz abi Slender'la çay içmeye gidiyoruz aga. Çay içtiğimiz bahçede Granny evinin bahçesi. Zor. Dede gel buraya. Dedenin keltoş kafasından abi vuruş atmak istiyorum.
Dedenin keltoş kafası işte bu be. Ver şu silahı lan keltoş.
Şu aşağıdaki camı kırmak istiyorum abi. Çünkü oradan levye var, bayağı işimize yarıyor. Abi camı indir ve gir şuradan kral ya. Oo Fulls'ü buldum bile abi. Oğlum oyun çok kolay olacak lan.
Yani umarım.
Aa merhabalar teyze hanım. Teyze hanım mı? Abi elektrik bandı e, çok iyi çok iyi. Lan oğlum Türkçe unuttuk, bu ne kardeşim ya.
Arkadaşlar Granny oynuyor oynuyor Türkçeyi unutuyoruz. Bu nedir kardeşim ya?
Gel Granny gel gel. Abi şöyle seni bir indireyim. Of ne biçim de yere yapıştı ha.
Popişimi sallarım.
Aga öncelikle şu kabloyu dışarı çıkaralım. Woohoo!
Fuş gel şuraya bakayım aslanım.
Acaba kuşu vursak mı yoksa ateşten mi kaçsa? Bence sizler de benim düşündüğümü düşünüyorsunuz. <laughs> Merhaba dede, dur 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 kral gelme. Oğlum bu dede de ne, ne, ne zaman beni buluyor birader, konuşamıyorum heyecandan. Padlock key buldum ama padlock key işime yarar mı bilmiyorum.
Merhabalar Kuşçuk Bey Hanım, nerelerdesiniz?
Oğlum sen erkek misin dişi misin lan, doğru söyle.
O shit game'i ver bakayım şunu kral ya, ayıp ettin. Evet şöyle aç abi hemen hemen bas düğmeye kral. Şurada ne varmış? Oo akılatör varmış. Akılatör. Aga sanırım kaçtık mı bu arada?
Abi yuvarlak parça da lazım, doğru ya.
Arkadaşlar dümen gibi şey lazım, onu hatırladım şimdi. Lan reis nereden çıktın? Dur dur dur, benim silahım nerede kaldı? Abi yukarıda kaldı, olamaz. Sapanı ver kardeşim. Abi dur gelme abi. Abi dur. Yerden daş bulmam lazım.
Kafanı yaracağım Granny.
Lan burada daş parlıyordu, daş kayboldu. Tezgah lan bu.
Oğlum buralarda hiç taş yok mu? İnsan şuraya bir de taş koyar ya.
Aa bu sefer buldum abi. Şurada bir tane var. Gidip o silaha ulaşmam gerekiyor. Kapıyı aç. Silahım umarım buradadır.
Evet canım silahım.
Bir dakika aga, şu delikten girip abi oradan parça diye bakmam gerekiyor. Ve zaten mermi buldum, süper. Lan yanlış delikten girmişim. Dur dur dur, gelme kral. Acaba yuvarlak dümen nerede? Bence şu odada. Oraya girmemiz için ahşap bulmam lazım. Abi burada belki görünürdür dedim ama buradan gözükmüyor. Bu arada ahşabın nerede olduğuna dair tahminim var. Tamam burada yoksa aga o zaman en alt katta. Umarım tahminim doğrudur. Bu arada robotu burada vursak bir şey olur mu? Bu olmuyor aga. Abi burada olsun işte bu be. Tahta buradaymış aga, süper. Ama silahım orada kaldı, o sıkıntı.
Lütfen dede önüme çıkmayın.
Tamam şu ana kadar iyi geldik. Dede ne yapıyorsun orada kral? Oraya geçecektim ama. Geçebilir miyim? Geçtim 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 geçtim. Tam süper. Dede buradan girebiliyor muyum lan acaba? Tahtanın üzerinden gelemiyorsun değil mi? <laughs> Haha Zortingen. Aga burada mı? Tabii ki burada. Abi süper, kaçış yapıyoruz mu? Şu an bize tek lazım olan aga çevirmek kaldı. Hadi bakayım. Kapının oraya gidip bir çevirsem abi kaçış tamam.
Görüşürüz Granny üç evi. Çevir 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 çevir. Du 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 du. Ne oldu lan Granny, yakalayamadınız beni. Gelsenize gelsenize oğlum. Kolaydı kolaydı.
Neyse abi kaçalım şimdi, zortlatacağız yanlışlıkla abi, kalacağız öyle ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kapı kaçıştı tamam.
Kolaydı. Kolay lay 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 lay.
Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanala abone olarak da oyun elimize kalabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.